Yeni bir videodan herkese selamlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Special Forces Group 2 mod menüsüyle daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü mod menümüz iki tane olacak. Bir tanesi falan çalışmıyor ama ikincisi çalışıyor da, yani çalışıyor da ama açtığınızda bir tanesini oyundan atıyor, öyle bir hatası var. Çok da iyi bir şey değil bu. Ondan dolayı arkadaşlar iki tane oldu bugünkü mod menülerimiz. Linkleri falan yorumlar kısmında bulabilirsiniz. Hadi videomuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki tane mod menümüz var burada. Bir tanesi o, bir tanesi. Bunu sakın açmayın ha. Bunu açarsanız sizi oyundan atıyor. Bunu niye koyduklarını pek fazla bilmiyorum ama bakın burada güzel şeylerimiz var. Havaya uçma var. Efendime söyleyeyim. Gene auto kill var arkadaşlar. Şu var, bu var, hepsi var yani. Ben sizin yerinizde olsam direkt kaparım. OBB gene olsun mu olmasın mı bilmiyorum ama ben OBB'yi sevmiyorum arkadaşlar. Direkt APK'yı vereceğim zaten. Kendi şu anda sizde kurulu olan mod menünün üzerine kurarsınız. Bu çok güzel bir şey. Kurabiliyorsunuz yani. Sıkıntı yok onda. Şunlar nereye gidiyor ya? Danger bilmem ne. Şu isimleri koyanım ben şimdi söveceğim onlara ama boş verin. Şuradan birazcık gidelim. Ha, tamam, havaya uçtuk tamam arkadaşlar. En önemli kısmı atlattık şu anda. Yani görüyorsunuz havaya uçtuk. Evet. Havaya uçuyorum. Kimse de gelmiyor. Böyle olmaz bence. Böyle oyun olmaz. Çünkü hileliyim ben. Zaten öldürmeyeceğim muhtemelen de. Onlar gelecek, ben gideceğim. Şöyle olacak, böyle olacak, bilmem bu ne olacak. Aa, Coşkun'un bilmem neyi. Coşkun'u da boş verin lütfen. Kendisini biraz daha üzmek istemiyorum. Evet arkadaşlar, kanalımızın birazcık daha büyümesi için lütfen videoya bir like atmanız ve kanala abone olmanız gerekiyor arkadaşlar. Desteklerinizden ötürü çok teşekkür ve rica ediyorum arkadaşlar. Gel lan buraya, seni alacağım pislik. Canın cehenneme lanet olası. Gel lan, biraz daha öne gelseydin zaten alınırdın şu anda. Tamam, sen git kardeşim. Başka var mı lan? Gelin gelin, siz de gelin. Gelin ha böyle gelin. Ağzınızı yerim lan sizin. Ağzını boş ver Coşkun'un ağzını. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun kısa olmasını istedim. Çok da kısa olmasını istedim. Siz yorulmayın ya da sıkılmayın diye. Eğer istediğiniz başka bir tane oyun falan olsun olsa arkadaşlar, mod menülü bir şekilde isterseniz linkini ya da oyunun adını açıklamalar kısmında yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben sizler için araştırırım. Blockman istemiştiniz ama çıkmamış arkadaşlar Blockman daha, yani çıksa zaten direkt kanalımda bulunur. Biliyorsunuz onunla ilgili bir video yaptım. Diyeceklerim bugün bu kadardı arkadaşlar. Bana destek veren herkese gene gönülden çok teşekkür etmek istiyorum. Diğer videoyu yarıda böldüğümden dolayı çok özür diliyorum arkadaşlar. Lütfen Şey yapmayın. Zaten bir dakikalık falan. Siz zaten gidip gene açıklamalar kısmından alacaksınız linkinizi ve gideceksiniz ve beğenin. Neyse, hadi görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.